T V sekiz ekranında yayınlanan Survivor iki bin yirmi üçte yarışan Seçkin Piriler yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen tarihinde İstanbul'da doğdu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında katıldığı Elite Model Look yarışmasında Azra Akın'ın ardından ikinci seçildi. Yarışmanın ardından mankenlik ve modelliğe başladı. iki bin üç yılında Kırmızı Pabuçlar adlı bir albüm çıkardı. Number One T V'de müzik programıyla Sine Sinema adlı bir sinema programının da sunuculuğunu yaptı. Okan Bayülgen'le birlikte Turkcell Hazır Kart reklamında rol aldı. Kenan Doğulu'nun Kime Ne müzik klibinde de rol aldı. İstanbul Moda Akademisi'nde eğitim gördükten sonra koleksiyon tasarımları hazırlamaya başladı. Seçkin Piriler yirmi dört Mart iki bin on tarihinde dört senedir birlikte olduğu Duman grubunun solisti Kaan Tangöze ile evlendi. Çift Tangöze'nin Kıvılcım Ural'la ilişkisi olduğu ortaya çıkınca on bir Mart iki bin on altıda boşandı. Çiftin Hakan ve Volkan adında iki oğlu var. Piriler Hababam Sınıfı Askerde, Hababam Sınıfı üç buçuk, Maskeli Beşler İntikam Peşinde ve Çılgın Dershane filmlerinde de rol aldı.